Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri, üçüncü sınıf Fen Bilimleri çocuklar, bu haftaki konumuz elektrik kaynaklarıydı. Sorularımızın çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz, elektrikli araçların çalışması için gerekli kaynaklardan biri de şehir elektriğidir. Görsellerde verilen araçlardan hangilerinin çalışması için gerekli kaynağı şehir elektriğinden karşılar? Şimdi bakın çocuklar, televizyonun çalışması için ne yaparız? Kablosunu fişe takarız. Bulaşık makinesinin çalışması için kablosu nereye takılır? Fişe takılır. Fişlerden biz ne elde ediyoruz çocuklar? Şehir cereyanı, şehir elektriği elde ediyoruz değil mi? Peki çocuklar, kumandanın çalışması için neye ihtiyacı vardır? Pile ihtiyacı vardır değil mi? Pil de bir elektrik kaynağıdır ama şehir elektriği olarak adlandırmıyoruz onu çocuklar. Şimdi o zaman bir ve iki numaralı görseldeki araçlar çalışması için gerekli kaynağı nereden karşılarmış? Şehir elektriğinden. İkinci sorumuz, aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D, yanlış ise Y harfi yazacağız. Okuyalım çocuklar ifadelerimizi. Rüzgar, güneş gibi kaynaklardan faydalanılarak elektrik santrallerinde şehir elektriği üretilir. Doğru mu ifademiz? Doğru. Piller yüksek elektrik enerjisiyle çalışan araçlarda kullanılır. Şimdi çocuklar, piller yüksek elektrik enerjisi üretir mi? Hayır, bu ifade hatalı değil mi çocuklar? Düşük elektrik enerjisi üretir piller. O zaman ifademiz yanlış oldu. Aküler elektrik kaynağı olarak kullanılabilir denmiş çocuklar. Evet, araçlarda ilk o marşın çalışması için gerekli olan enerjiyi nereden e, sağlıyor araçlarımız? Akülerden sağlıyor. O zaman kutularda oluşan son durum hangisi gibi olur diye sorulmuş çocuklar. Doğru yanlış doğru bakıyorum. B seçeneğindeki gibi olur diyoruz. Aşağıda verilen araçlar ve çalışması için gerekli enerji kaynaklarını ok çizerek eşleştiriniz. Dizüstü bilgisayarımız neyle çalışır çocuklar? Batarya ile çalışır değil mi? Oyuncak arabalarımız neyle çalışır? Pillerimizle çalışır. Fırın neyle çalışır çocuklar? Şehir elektriğiyle çalışır. İki aşağıya doğru, bir yukarıya doğru okların oluşturduğu şekil C seçeneğindeki gibi olur diyoruz. Dördüncü sorumuz. Aşağıda çeşitli araçların görselleri verilmiştir. Belki bu araçlardan pille çalışanları sınıf panosuna asmak istiyor çocuklar. Bakın, pille çalışanları. Şimdi bakın, bu bir elektrikli ısıtıcı, pille çalışmaz, şehir cereyanıyla çalışır. Buzdolabı neyle çalışır? Şehir cereyanıyla çalışır değil mi çocuklar? Şimdi bakın burada. Bu bir cep telefonu neyle çalışıyor? Batarya ile çalışıyor çocuklar. Saat neyle çalışır? Pille çalışır. Uzaktan kumandalı araç neyle çalışır çocuklar? Pille çalışır. Bir hesap makinesi neyle çalışır? O da pille çalışır. O zaman ne diyoruz? iki, dört ve altı cevabım C seçeneği olur. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen ifadelerde boş yerleri tamamlayınız denmiş çocuklar. Elektrikli otomobillerde elektrik kaynağı olarak nokta nokta kullanılır. Ne kullanılır çocuklar? Batarya kullanılır.
C seçeneği elenmiş oldu. Aküler pillere göre daha uzun ömürlü çocuklar. Bakın B seçeneği de gitti. Daha uzun ömürlü olur. Piller farklı büyüklükte ve farklı güçlerde üret, üretilirler. Cevabım A seçeneği olmalı diyoruz. Evet çocuklar, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.